Beri bizi izliyorsun. Ben bir polis arayayım da bakalım beni ilgilendiriyor mu, ilgilendirmiyor mu?
Oh, çok şükür. Çok şükür Allah'ım. Allah'ım çok şükür. Ali. Çok şükür Allah'ım seni bana bağışladı, çok şükür.
Benden öyle kolay kurtulamazsın.
Çok sancın var mı Ali?
Seni gördüm ya. Hiçbirinin önemi yok.
Ali'm, sensiz hiçbir şeyin tadı yok.
Hmm. Annen, baban nasıl? Çok korkutmadım inşallah sizi.
İyiler, iyiler. Herkes iyiler, sen bizi merak etme. Bir an önce toparlanmana bak. Dur. Bak biri daha seninle konuşmak istiyor. Alo. Abi. Ali'm gözlerini açtı çok şükür.
Şükürler olsun. Ver bir sesini duyayım. Ortak. Dümeni iyi kırdın son anda. Bindiriyorduk kayalıklar, az kaldı. Gidiyoruz.
İyiydik böyle.
Uzatma lan barbun. Kılçığınla yutmayayım seni.
Gece yeme, midene otururum.
Reis, nereye götürüyoruz bu tıbbi atığı?
Ali cezasını kesti. Yerine getirmeye. Bundan sonrası bizde tertip. Eyvallah.
Deli olmayın tertip. Bunu öldürüp elinize ne geçecek?
Hiçbir şey olmasa dünya bir mikroptan kurtulur Seyfi. Hadi.
Fuat, bizi yalnız bırak. Evlenirken bana bir söz vermiştin. Birbirimizden hiçbir şey saklamayacaktık.
Güler, çok fazla üstüme gelme. Zaten dağılmama ramak kaldı.
Ne istiyor o çocuk? Derdi ne?
Ne istediğini bilsem vermez miyim sanıyorsun?
Müsaade et abimle konuşayım.
Faydası olmaz. Bütün ailesi elimde. Buna rağmen kılını bile kıpırdatmadı.
Annesi sağ mı? Beni oraya götür. Annesiyle ben konuşayım. Beni en iyi o anlar.
Hastanede Tatar'ın adamları var.
İnat etme bey Allah aşkına. Neler oluyor söylesene.
Tatar'ın oğlu.
Ee,
Ömer'in elinde.
ne yapacakmış Ömer bu Tatar'ın oğlunu?
Ali Ekber'in intikamını alacak aklınca.
Hey Allah'ım neler oluyor? Niye bizim başımıza geliyor hep bu belalar?
Ben polisi aradım. Birazdan aldıracaklar bunların hepsini.
İnşallah. İnşallah diyeceğim de bu saatten sonra bizi polis de kurtaramaz. Dua edin. Dua edin de Ömer aklını başına toplasın. Yoksa Tatar Ahmet hiçbirimizi yaşatmaz.
Ben hazırım.
Ömer Korkmaz gelmiş.
İskender?
Yanında değil.
Gelsin.
Oğlum nerede?
Siz çıkın dışarı.
Üzülmenizi istemezdim. Olayların bu hale gelmesini de. Ama oğlunuza birinin haddini bildirmesi gerekiyordu.
Şimdi de bize haddimizi bildirmeye mi geldin?
Güler Hanım'la konuşmaya geldim. Baba oğul beni anlamadınız. Belki o anlar.
Oğlum elinde diye böyle küstahça konuşmana izin vereceğimi mi sanıyorsun? Ha? Seni buraya gömerim. Ömrümün sonuna kadar oğlumun yasını tutarım. Ama böyle konuşmana izin vermem.
Bana bak delikanlı. Her şeyin bir adabı ve sınırı var. Tatar'ın sınırı da sabrı da benim. Ve sen sınırı aşıyorsun.
Oğlunuz benim canımı yaktı. Size dedim ki oğlunuza sahip çıkın yoksa canınız yanacak. Ne dediniz? Bizim oğlumuza kimse dokunamaz. Ben dokundum. Dediniz ki oğluma dokunmaya kalkanların anılarının gözünde ağlamaktan yaş kalmadı. Ama ben aynısını size layık görmediğim için İskender'in Ali Ekber'e yaptığını ben oğlunuza yapmadım. Ama gözlerinizin içine baka baka diyorum ki sevdiklerime bir daha zarar gelirse, onların bir tek kılı dahi incinirse biricik oğlunuzu öldürürüm.
Ben dediğini anladım. Gerektiği şekilde anlattın. Biz de anladık. Ama senden bir şey istiyorum. Bana oğlumu gösterir misin?
Güler Hanım, benim bir kardeşim var. Adı Didem. Siz nasıl böyle kocanızı, oğlunuzu seviyorsunuz ya. İşte o da Ali Ekber'i öyle seviyor. Onun hasretiyle yanıyor. Anlatabiliyorum değil mi?
İskender'in hatasını ben telafi edeceğim. Enişten hakkındaki dava düşecek. Ama senden de onun sessiz kalacağına dair söz istiyorum.
Ali Ekber sizinle ilgili tek bir kelime dahi etmeyecek. Eğer ederse cezasını ben vereceğim. Hayırlı günler. Birazdan evinde olacak İskender.
Hastaneyi terk edin, mesele çözüldü. Umarım bir daha yollarımız kesişmez birader.